Evet, çıktık yola, bir düğüne gidiyoruz şu anda Ankara'ya. Can evleniyor bugün. Benim canım, ciğerim, ruhum, elim ayağım, kaderdaşım, yol arkadaşım. Bir anda denk geldiğim, sonra hayatlarımızı birleştirdiğim, ortak olduğum, patikamı yoluma çeviren can dostum, birçok şeyi bölüştüğüm, bisküvi arkadaşım, çekirdektaşım, mali müşavirim, Ankaralım, Ayazlım. Bugün evleniyor. Kızın ismini hatırlamadım şu an. Ben de mesela bazen evlenmeyi düşünüyorum. Bazen evli olduğumu, evliliği düşünüyorum. Sonra evli olduğumu düşünüyorum, vazgeçiyorum. Düğüne gitmek istiyor muyum? Eğer dönüp dönüp bunu bir kez daha izleyeceklerse ben de orada gözükmek istiyorum ya. Can'ı en mutlu günlerinde görmek istiyorum. Ve kızı sevebileceğime inanıyorum yani. Bence kızı sevebileceğim. Cehennemde. Yolculuğumuz bitti. 5 saat boyunca hiç durmadığımız için çok fazla yol bile olmasın dedik. Arabayı kilitleyelim. Biraz gerginlermiş. O yüzden sordum ne istersiniz diye, bira istediler. Ben de şimdi gidip Can'ın en sevdiği biradan alacağım.
Can abinin en sevdiği biri hangisi abi?
Onu nasıl söyleyeyim bak. Şimdi bu işe alışamadım. Ben şimdi nasıl söyleyeyim onu?
Doğru.
Bir daha sor bak şimdi bak. Nasıl söyleyeyim kanka?
Can abinin en sevdiği...
Nasıl olacak? Yani ben istiyorum bu işi yapalım beraber. Nasıl olacak? Ama sen bana yardımcı olmuyorsun ki.
Öğreniyoruz abi.
<laughs> Sen hep...
Selam.
Aa, selam, hoş geldiniz.
Can yok mu?
Aa, ya.
Kapıyı açabilir. İşte bahsettiğim kız bu. Arkadaşlar. Niye çekiyor şu an? Niye çekiyor şu an?
Abi senin.
Otuz diye seni. <laughs> Amına koydum otuz diye.
Bir şey soracağım.
Ben tam cevap soracağım.
Gözlüğümüzü. Gözlüğü ne yaptım ben? Cebime mi koydum? Anahtarı alıp gözlüğü mü bıraktık? Yoksa cebimizde mi?
Abi gözlüğü taktın demin.
Nerede?
Yani şey kapının önünde taktın diye hatırlıyorum ben. Abi inanılmaz, inanılmaz stresli.
Geçmiş olsun.
Yardım etmemiz gerek.
Ya arkadaşımı bu halde görmek istemiyorum ya.
Kötü durumda değil mi?
Arkadaşımı böyle bir halde görmek istemiyorum.
Tutmadınız mı asansörü?
Hangi asansörü?
Ne asansörü?
Oh.
Ver. Açık mı değil?
Abi buradayız biz. Musa abi.
Oğlum abiye sorsana, abi belki istemiyor adam. Direkt çevirdi kamerayı direkt belki.
Onu sormak için işte.
Biz mekanı soruyor çeken demek istedim ya.
<laughs> Şimdi eğer hani istemiyorum derse onu da kayıt altına almamız gerekir değil mi abi hukuki olarak? <laughs>
Sıkıntı yok.
Abi şimdi Can abi evleniyor ya.
Şeye gidecek, Türk-Japon Vakfı'na gidecek benim anladığım.
Ne diyorsunuz? Aynen. Nikah. Okey abi. Tamam, bunu hemen renklendiriyorum burayı.
Erken orada da
Atatürk önemli.
arabanın arkasına magnetler yapmışız.
Başka söylemek istediğim şey abi.
Solduç.
Artı
Heyecan ya. Bitse de gitse artık.
Solduç.
çikolata. Yani
Sol diş sağ diş.
Ya ben önce şöyle
Abi.
Hı.
Can abim söyledi. Yengemi alacakmışız da abi biraz ara.
Yenge hiç yok. Var.
Abi.
Efendim.
Abi Can abim söyledi. Gelini alacakmışız.
Kankam gelin yok.
Ne? Abi.
Efendim.
Abi Can abim söyledi. Arabayı önden ısıt dedi abi.
O ne demek ya? Ekran gelsin mi? Isıtayım abi, o ne demek? Hı. Klima al. 30 derece yüklen her taraf klima, fanları yükselt.
Abi çünkü 2 dakika gelini alacakmışız da abi. O yüzden sıcak olsun abi araba.
Açarız gidince, sıkıntı yok, tamam. Isınır. Ya. Tamam biraz bu tarafı çek, bu tarafı. Orayı çok iyi. Geri çek, şurada falan çek.
Tamam bu tarafı çekeyim. Tavanı çekeyim.
Görürsün abi. Madem bunu beğenmedin, madem gelin de beyaz giydi ya. Aynı beyazı giymiş kanka. Benim beyaz giyeceğimi biliyordu, gitti beyaz giydi bilerek. Bilerek beyaz giydi, bilerek beyaz giydi. Benim beyaz giyeceğimi biliyordu, bir gitti bilerek beyaz giydi.
Böyle yaptı.
Ben buraya nasıl çıkacağım?
Can abi o arkadaki çantaları arkaya atayım mı? Veya öne alsana abi onu, alayım mı?
Ya. Başka araba var mı ya gelinin binebileceği? Buna binmek zorunda mı?
Abi ama sığamaz gelinlikle, mecbur buna oynayacak. Ne yapalım abi?
Evet.
Bravo. Sonra Şeyma Hanım'a dönüyor. Can Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sergen'e inat, evet, evet, evet.
Hala ucuzluk peşinde hala. Çok ucuz hareket, çok ucuz.
Sayın Oğulcan Söyler, Sayın Doğancan Yarka, Sayın Sergen Deveci ve Sayın Serhat Küçük. Alkışlarınızla buyursunlar lütfen.
Evet.
Şeyma Hanım, siz Can Bey'le kendi isteğinizle hiçbir baskı altında kalmadan evlenmek istiyor musunuz?
Sen sana yük olmasın ya.
<laughs> Geçmiş olsun.
Şu bitse diyordum, bitti. Daha bitmedi ama. Bitecek inşallah.
Bitti arkadaşlar. Sergen'e inat.
Ardı, başından beri vardın abi, geçmiş olsun.
Bitti. Evet, Fener'e de.
Evet ya.
Var ya.
Beşiktaş yendi mi? <laughs> Çok iyi.
Oğlum deniz var ya, çok uğurlu gelecek bize, çok.
Çok iyi.
Ya bu var ya, benim gerçekten bak hayatımda gittiğim en iyi ilk iki düğün arasına girer bu yani. Veya o toplantı
Ya.
Sen Nisan'ı bekleyin.
arasında.
Sen aynen.
Nisan.
Heyecanlıyım sizler için.
Sonra yine düğün yapacaksınız.
Gerçekten mi?
6 aylık aslında
Çok güzel şeyler hissediyorum.
Nasıl
tazeliyor gibi
Evet,
mesela?
düşünüyorsun.
9, 9, 6.
Yani hiç aklıma gelmezdi bu işte. Yani hatırlıyorsun ilk görüştüğümüz zamanı. Ben vallahi gidersin bir daha gelmezsin sanmıştım. İnanılmaz eve bağlandın yani. Eve
Sen
Bırakmadı ha o günden sonra hiç bırakmadı biliyor musun?
İnanılmaz. İnanılmaz.
Bir kere bile bırakmadı beni.
Ya işin şu seviyeye gelmiş olmasına inanamıyorum. Aklım sırrım. Ha, Can sana kilitlendim. <laughs> İlk kavga hayırlı olsun ben.
bir tane.
Sağ solda.
Niye kesin bana mı? Ne oldu?
Hayır ya, bir şey olmuyor.
Gözüm akmış bakın arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz beni arkadaşlar? Arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim gelin kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ver arabanın anahtarını sen.
Bunun ismi Gelin Kanalı.
Niye?
Gelin. Gelin kanalına hoş geldiniz.
Ben arabayla mı giderim, şöyle dolanayım mı, yürüyelim mi?
Tabii ki yürüyelim.
Siz nasıl ister? O zaman arabayla gidelim ya. Arabaya gidiyorsa.
Hayır, yürüyelim tabii ki,
Ben
Yürüyelim ya aşağı.
deli misin?
arabaya gideceğim Ertuğ. Eşyalarımı bırakacağım arabaya.
Şurası ya hemen. Tam eşyanı bırakır geçeriz.
Ha, hani yürüyelim mi diyorsun?
Siz o zaman geçin. Arabaya kadar gelmeyin siz. Niye üşürsünüz üstünüz?
Aşağıda mı araba, nerede?
O şey açık alanda bıraktım.
Gelin kanalı.
Doğru.
Hemen abi şeyin karşısında.
Siz gelmeyin abi. Açıksınız siz. Üşürsünüz.
Tamam oğlum, biz de buradan çıkacağız işte, onu diyorum. Yürüyeceğiz yani
Biz bırakalım onu
Ha, siz oraya gideceksiniz,
Kaydı
diğer türlü.
tamam.
kapatıyorum.
yürürken yakalarız onu.
Kaydı kapatıyorum arkadaşlar.
Zaten gelmiyorlarmış. Tamam.
Aynen.
Ankara'da ne alaka değil mi şimdi?
Bir şey diyeceğim.
Nereden çıktı?
Sen hiç yoktun ha fotoğrafta. Sen hiç yoktun ha.
Varız.
Hepimiz oraya bakıyorsun ha.
Hepimiz Bir tane daha hadi.
He. Tamam peki.
Çok iyi. Ama var ya çok
Abi, ya.
Bizim de gözler
içtensin ya.
Aa, estağfurullah, siz sağ olun.
şahinmiş ya.
Yağmur, yağmur.
Estağfurullah, çok sağ olun.
Çok memnun oldum ya.
O şeref bana ait, estağfurullah. Çok sağ olun. Afiyetler olsun.
Kendine iyi bak.
Sizler de iyi akşamınız olsun.
Geceniz güzel olsun.
Sizlerin de öyle olsun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Senin de bir şey dedin ama senin de öyle olsun.
Audi beni eziyordu, gördünüz mü?
Görüşürüz. Kamerayı sallayın.
Audi beni eziyordu amına koyayım.
El sallayın, el sallayın.
Ya başka birikimim yok ama insanlarım var.
Ben de anlamıyorum bunu.
Ne demiş? İnsan biriktir. İnsan. En önemli şey nedir?
Ya nasıl konuştun yine be adam ya.
İnsan.
Abim de öyledir.
Ya duruyor duruyor atıyor bu cümle işte ortaya.
İnsan biriktir demiş.
Buradan mı giriyoruz?
Hı?
Hı, buradan giriyoruz. Sen gir şurada otur bekle hepimizi.
Yok yok.
Hayır kestirme abi, ben çıkma.
Bak herkes troll anasını satayım.
Ben de giriyorum.
O yüzden hiçbir şey yapılmıyor.
Kanka sana yemin bak. Ben size planımı söylüyorum. Biz bu sabah Şimdi tekrar konuyu açmak için söylemiyorum ama Şeyma'ya Blue Diamond'dan bir şey almak için buraya girmemiz gerektiğinde buradan girip direkt buradan ikinci kata çıktık mesela.
Aynen, ben onu dedim yağmur.
Bu mantıklı, buradan girip
Yağmurun
He mesela buradan girip
çıkabilirsiniz.
altında kalacağız şimdi bak.
dediniz ya şimdi mekan diğer tarafta diye. Buradan girip adım yandan çıksak.
Buradan girilmiyor. Biz eğlendik zaten canım. Yanımıza dostlarımız olsun yeter.
Peki Sergen hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Sergen şu an paralı şey yapıyor. <laughs> Gösteri. 5 kişiye.
Parasız yapıyor.
Paralı yapıyor. Kendi ısmarlıyor dinlesinler diye.
O kadar öteye geçti diyorsun. Ben Sergen hakkında şunları söylemek istiyorum. Özellikle belirtmek istediğim bir takım konular olduğunu düşünüyorum. Şimdi rol çalıyor. Bu güzel bir şey mi sizce? Ben bunu sayın YouTube izleyicilerinin yorumlarına bırakıyorum. Bu güzel bir şey mi ya? Ulan düğün bizim düğünümüz ya. Herkese fotoğraf çek. İnsan benim mi fotoğraf çekinmiyor, insana Sergen de fotoğraf çektirdiler ya.
Bu devran dönecek aşkım, merak etme. Bu devran dönecek. Sergen sana söylüyorum. Bunu İstanbul'da izlediğinde şok olacaksın.
Bak bana fotoğraf çektirdikleri kameraya bak Allah aşkına. 2016 yılında mıyız?
Ben de öptüm ben.
İyi abla, şimdi ünlü olunca önemli olmuyor mu?